Kazayla köyde kendini vurdu. Yani vurdu derken yani arı kuşlar gelmişti, ona ateş ederken artık nasıl vurdu ben de göremedik. Ama vurulduğunu şey yaptı, koştuk. Arabaya attım, getirdim. Dediler ambulans geliyor. Helikopter geldi dediler, gelmedi. Bir saat geçti yok. Bir saat sonra bir geldi. 1,5 saat geçti yine yok. Dediler gelmiyor. Hava görüşte helikopter yokmuş. Işıkları yanmıyormuş. En sonunda gitti. Ama bunlar
Buraya gelirken durumu nasıldı abi?
iyiydi, konuşarak geldi.
Buraya gelirken durumu iyiymiş.
Burada da konuşuyordu. İçeride de konuştu.
İçeride arkadaşlar, buraya ilk getiren arkadaşlar onunla konuşmuşlar.
Ben abisim ilk kendi arabamla getirdim ya.
İşte iyiyim, telaş etmeyin falan diye kendisi söylemiş.
Arabada kucağında geldi. Konuşuyordu yani.
Kendi ambulansı yok muydu?
Buranın ambulansı yolda giderken arıza yapıyor.
Yok, bozulmuş. Kendi ambulansı mı? Devlet bu kadar aciz olmuş yani.
Şurada meydandaki köprünün orada.
Devletin bir ambulansı var, o da bozulmuş.
Ondan sonra yani biz de duyduk, koştuk buraya gel. Yani geldik.
Anladım, anladım.
Arkadaşı kan lazım olur, şu olur, bu olur. Ama gördük ki vaziyet rezillik diz boyu.
Kan bağlamadan tıpayı almışlar.
Rezillik diz boyu. Uçak, helikopter şeyini haberi verildik. Böyle böyle geldiniz. Bizzat buradaki halka söylüyor.
Yoksa ben kendi arabamla götürürdüm. 15 dakikada keserdim ben orayı.
Ondan sonra da deniliyor ki yok efendim gece görüştü.
O zaman ölseydi.
Bizim buradan söylüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın kendisine söylüyoruz bak. Sağlık Bakanlığı'nın kendisine.
O zamanı gelirler, hepsi gelirler ha.
Uçak, helikopterlerin gece uçuşu yok mudur?
Koskoca Salıpazarı'nda bir tane helikopter.
Bunu bizzat araştırmasını istiyoruz.
Şu koca hastane yaptılar, hastane çürüdü. Bak şimdi orayı bir de ek yaptılar.
Hastane çürüdü.
Sanki burayı hak etmişler gibi bir de oraya ek yaptılar. La kardeşim buranın 40 tane koyu var la buranın.
Millet yaşlı.
Yazık değil mi?
Yaşlı insanlar buna bu yani buradan oraya, oradan buraya.
İlk müdahale yapılsaydı buraya.
47 kuyu var.
Bu yazık günah.
47.
47 tane koyu var buranın ya.
47 tane.
Döneceğiz, döneceğiz. Döneceğiz.
Aldır aldır.